Ee, öncelikle Yenikent blokları kaç daireden oluşuyor, kaç dükkandan oluşuyor ee, ve niye böyle bir proje yaptınız başkanım?
Evet.
Niye ihtiyaç duydunuz?
E, Dulkadiroğlu bölgemizde e, konut standartlarının düşük olmasından dolayı ve dar gelirli vatandaşların e, normal şartlarda ev almayla ilgili çeşitli sorunlarla karşılaşmasından dolayı Kahramanmaraş'ımızda yaklaşık yirmi yıldır uygulanan belediyelerin e, denetiminde kooperatifçilik aracılığıyla e, konut üretme işine biz de e, Yenikent Yapı Kooperatifini kurarak ve Dulkadiroğlu Belediyesi'nin de elinin üzerinde olacağı şekilde e, bir organizasyona başladık. Amacımız dar gelirli vatandaşın ucuz şartlarda, uygun şartlarda ev sahibi olabilmesi. E, bir de e, bu standartların da geçmişteki standartlardan, geçmişteki toplu konut e, tecrübelerinden daha iyi olması. Yani o zaman eksikliği görülen her şeyi e, bu e, projemizin içerisinde tamamlayarak devam etmek.
Bu projede tamamlayarak gittiniz.
Bu konut e, kooperatifimizde toplam bin üç yüz otuz iki dairemiz var.
Evet.
Bunun bin iki yüz doksan altı tanesi üyeler tarafından e, kurallar çekilerek e, üyelerimizin, e, otuz altı dairede kooperatifimizin kendi malı, o giriş dairelerimiz. İnşallah e, kooperatif bitme aşamasında da e, bu daireleri satarak yine e, bu kooperatifin finansmanında kullanacağız. Yani bin iki yüz doksan altı tane üyemiz var şu anda ama kooperatifimizin de otuz altı tane daha giriş katlardaki daireleri var. Aynı şekilde kooperatifimizin muhtesinde oradan elde edilecek gelirin kooperatife harcanacağı bir çarşı projemiz var. E, merkezi kısımda büyük bir e, çarşı içerisindeki dükkanların, fırınların olduğu.
Evet.
Aynı şekilde kooperatifin üst tarafında da ayrı bir e, ekmek fırını, bir market e, yeriyle ilgili de çalışmamız var. Bunların hepsinin e, inşaatlarını yapıp e, satıp e, bunları da tabii ki kooperatife harcayacağız.